Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle güzel tereyağlı bir kurabiye yapacağız. Öncelikle tariften bahsetmek istiyoruz. İki tane yumurta, sarısı ve beyazı birlikte içine kırdık. İki kabartma tozu kullanacağız. Bir vanilya kullanacağız. Ee, bir bardak, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı damla çikolata, bir çay kaşığı, pardon, bir tatlı kaşığı silme tuz kullanacağız. Bir bardak eritilmiş tereyağı kullanacağız ve üç buçuk bardak un kullanacağız. Şimdi öncelikle şekeri dökelim Berrak. Evet. Biraz sen çırp, biraz kardeşin çırpsın. Biraz kardeşine ver, sonra yine sen çırparsın. Evet, şimdi karışımın içine yağı da ekliyoruz. Bir su bardağı tereyağı. Çırpmaya devam ediyoruz.
Anne ben de çırpacağım ama.
Tamam, sen de çırp. Ver ablası.
Sıra sıra zaten.
Evet, sıra sıra.
E bak şimdi ben nasıl çırpıyorum.
Yavaş, dökmeden.
Dökmeden.
Taşırmadan, evet. Çok ciddi çırpıyorsun. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Silme tatlı kaşığı demiştik. Bir kaşığa aldık tuzu, elimizle sıyıracağız parmağımızla. Silme, evet, içine döküyoruz karışımın. Ve biraz daha karıştırıyoruz. Evet, sıra geldi kabartma tozu ve şekerli vanilin. Burak, evet, dök bakalım içine.
Koy.
Yardımcı ol ablası, yukarıdan biraz. Tamam, bırak ablaya sen, ötekini dök. Ötekini al Burak. Kabartma tozlarını dök. Dök. Hı, hepsini dök oğlum. Yukarıdan, içine sokmadan. Evet. Ötekini de dökelim. Berrak yardım et ona.
Bir yanına dök ablacığım.
Diğerini dök Burak.
Dök.
Aa.
Hayır, öteki tarafından Burak.
Evet.
Hı.
Eli.
Tamam, iyice.
Elim gitti, elim, elim gitti.
<laughs> Bir şey olmaz. Dök bakalım hepsini.
Dök.
Evet, unumuza geldi sıra. İki buçuk bardağı ben döktüm. Üçün, üç buçuk bardağı, üçüncü bardağı yani Berrak döküyor.
Sonraki bardağı ben dökeyim.
Dök bakalım. Sonraki bardak yok, üç buçuk oldu. Şimdi Berrak yoğurmaya başlıyor. Sonra Burak devam edecek. Bir elinle. Ne yaptın? <laughs> Bir elimizde tabağı tutuyoruz her zaman. Neyse artık soktun, yoğur. İki elinle yoğur. Yapacak bir şey yok.
Anne,
Taşırmadan Berrak.
anne, kurabiye olacak mı?
Yoğur kızım hızlı hızlı.
Ben işte o turuncu renk. Anne.
Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi Burak yoğuruyor. Hadi bakalım Burak. Yoğur, yoğur, yoğur. Hmm. Yoğur, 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 evet. Biraz ayağa kalkabilirsin sandalyede gücün yetmiyorsa. Ha?
Ay bak şimdi nasıl yoğuruyorum.
Oo, çok kuvvetlisin. Tamam.
<laughs>
Evet, şimdi e, ceviz büyüklüğünde kopardığımız hamurları yuvarlayıp hafifçe bastırıp kurabiye şeklini alacağız. E, yalnız damla çikolatayı dökmedik çünkü Berrak damla çikolatalı sevmiyor. Ona biraz yaptıktan sonra damla çikolatayı döküp geri kalanını o şekilde yapacağız. Hadi başlayın bakalım.
Çünkü ben damla çikolata istiyorum.
Evet, Burak damla çikolatalı seviyor. Yuvarlayın, hafif bastırıp tepsiye yerleştirin. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye koyacağız. Bastırıp, evet, Berrak'ın yaptığı gibi tepside düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz.
Al. Bu benim bu.
İyice kabaracağı için biraz aralıklı olarak, tamam, koy.
Anne o benim. O benim kurabiyem.
Evet, çok güzel olmuş Burak. Biraz aralıklı olarak şuraya koyuyoruz.
Şimdi
Hı. Evet. Biz bir ara verip sonra damla çikolatalıya geçeceğiz. Evet, şimdi damla çikolataları dökme zamanı geldi. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır.
Buraya buraya.
O tekine.
<laughs> Tek buraya.
<laughs> Şuraya.
De.
Dök.
buraya mı?
<laughs> Evet, evet, şaşırdım.
Evet.
Dök, dök, dök. Hepsini dök.
Hepsini.
Çalkala bardağı.
Ver.
Hı, tamam.
Ver ben. Tamam, bitti.
Şimdi Berrak biraz onu yoğursun. Bir eliyle hızlı hızlı.
Anne ben su istiyorum yine.
Sonra yine kurabiye şekli yapıyoruz.
Benim kurabiyem bitiyor. Benimki büyük olacak.
Evet, şimdi çikolatalıları da yapmaya başladık.
Evet, bakın arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar, göster.
Görün, çikolatalı kurabiye.
Harika. Koyun bakalım yerine.
Gibi gibi.
Evet, son kurabiyeyi de koyduk. Artık fırın için hazır ikinci tepsimizde.
Evet. Şimdi bunları çok seviyoruz.
Ve sonucu birazdan göreceğiz. Bay bay.
Bye bye.
Evet, birinci tepsimiz hazır. Ve son olarak ikinci damla çikolatalı olan tepsimiz, tereyağlı kurabiyemiz. Afiyet olsun.